Bismillahirrahmanirrahim. Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu'l Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki mazlum ve ihtiyaçlı ailelerimize sıcak yemek dağıtımlarımız devam ediyor. Bir günde yüz elli aile olmak üzere toplamda bin kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Sizlerden de her türlü aynı ve nakdi yardım ve bağışlarınızı bekliyoruz. Şükür, sadaka ve akika kurbanlarınızı da aşevimize bağışlayabilirsiniz. Günlük bin T L katkıda bulunarak ihtiyaçlı ailelerimize sizler de hayat vesilesi olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde kıymalı menemen, spagetti ve mercimek çorbası ikramımız olacak. Bugünkü liderlerimiz on üç yıl önce vefat eden Sivas'ın sevilen doktorlarından Abdurrahman TUĞUT'un ruhu şeriflerine ithafen karşılanmıştır. Allah kabul ve makbul eylesin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm, kolay gelsin ustalar.
Aleykümselam. Buyurun, afiyet olsun.